Arkadaşlar merhaba. Bit pazarından böyle bir blender aldım. Bunun aynısından bizde vardı. Bu 20 belki 30 yıllık sanırım Alman malı. Böyle kaliteli bir blender hala da çalışıyor bizdeki. Ufak ya giriş kısımlarında bir sıkıntı oldu. Önceden de çalışmasında sıkıntı vardı. İçini açıp temassızlık vardı. O temassızlıkları zımparalayıp gidermiştim düğme kısmında. Bunu da 5 liraya aldım. Dedim ben parça niyetine kullanırım çalışmazsa diye. Aldığım kişi çalışmadığını söyledi. Kapağını açtım. Şu vidaları var. 4 tane vidası var altında. Açtıktan sonra şöyle kaldırıyoruz. Karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Tertemiz, hiç açılmamış zaten. Şimdi sorun direkt görmüşsünüzdür. Sadece şu kırmızı kablo düğmenin olduğu yerden çıkmış. Bunu şuradan biraz ucundan soyup yerine lehimleyeceğim. Başka da bir sorun olduğunu sanmıyorum. Motoru tertemiz duruyor. Bunların motorları da bayağı bir kaliteli oluyor. Şu blender kısımlarını takma yerinde bir sürtünmeden dolayı aşınma yoksa çok fazla da aşınmış gibi durmuyor. İş görecek güzel bir blender. Lehimini yaptım. Şöyle biraz daha netleştireyim. Şimdi bir de kapağını kapatıp çalıştırmayı deneyelim. Fişe taktık. Montajını yaptık tekrardan. Şu diğer blenderın parçalarını buna yerleştirdik. Bunlar standart zaten, her blenderın parçası buna olur. Şimdi şuradan şu an sıfırda bir alalım bakalım çalışacak mı? Evet. Harika bir şekilde çalışıyor. Göstereyim. Sadece bir kablo yerinden çıkmış. O da düşmüş olabilir. Sarsıntıdan dolayı olabilir. Çok az kullanılmış zaten. 5 liraya böyle harika bir blender oldu. Bunların Çin mallarının sıfırları kim bilir ne kadardır arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.